Balçova Belediyesi Avrupa Hareketlilik Haftası'nı düzenlediği yoga ve pilates etkinliğiyle karşıladı. Adalet ve Demokrasi Parkı'nda gerçekleşen etkinliğe kadınların gösterdiği ilgi memnuniyet yarattı. Balçova Belediyesi Avrupa Hareketlilik Haftası'nı düzenlediği yoga ve pilates etkinliğiyle karşıladı. Yaklaşık iki yüz kişinin katıldığı etkinliğe Balçova Belediye Başkanı Onur Yiğit'in eşi Ayşegül Yiğit de katıldı. Hareketlilik Haftası'nın bu yıl paylaşımlı kamusal alanlarda şehri birlikte yaşayalım temasını belirlediğini belirten yetkililer, tüm etkinliklerin Belediyeler Birliği organizasyonunda gerçekleştiğini ifade etti. Avrupa Hareketlilik Haftası'nın Avrupa Komisyonu tarafından iki bin iki yılından bu yana on altı yirmi iki Eylül tarihleri arasında kutlandığını belirten yetkililer, haftanın ana amacı sürdürülebilir kentsel hareketlilik konusuna daha fazla destek verilmesini teşvik etmek ve farkındalığın artmasını sağlamaktır. Biz de Balçova Belediyesi olarak yoga ve pilates etkinliği düzenleyerek farkındalık yaratmayı amaçladık şeklinde konuştu.